Yeşil sahaların heyecanını ekranınıza taşıdığımız programımız Basın Tribünü'ne hepiniz hoş geldiniz sayın seyirciler. Şu an yanımda Sultanlar Futbol Kulübü'nün başkanı ve değerli hocası var. Hocam öncelikle bugünkü programımıza hoş geldiniz. Beni kırmadığınız için yeniden teşekkür ederim sizlere. Sultanlar çok büyük bir ivme yakaladı son zamanlarda. Ben size direkt şunu sormak istiyorum. Bir kadın futboluna sizin girişiniz nasıl oldu? Nasıl Sultanları kurdunuz?
Evet, Muhammed Bey teşekkür ederiz. Ben kulüp başkanı Ahmet Özeren, antrenörümüz de Tunahan Bışkıcı. Ben ilk ortaokul seviyesinde bir maç izledikten sonra kadın futboluna biraz heves ettik, niyetlendik. Sonra ortaokul bazında da antrenmanlar yaptık, çalışmalar yaptık. İlkokul 3'ten 5'ten. Daha sonra çok büyük başarılar, çok büyük emekler, fedakarlıklar yaparak futbolda bir ivme yakaladık yani.
Peki hocam siz zaten aslında uzun zamandır altyapıda bayağı bir işler yapan bir insansınız. Tunahan hocam size gelince Ahmet Hoca'ya göre yanlış anlamayın biraz daha gençsiniz. Sizin kadın futbol yönelmeniz nasıl oldu?
Merhabalar, ben Sultanlarspor Teknik Direktörü Tunahan Bışkıcı. Öncelikle ben Ahmet Hoca ile birlikteliğimizden başlayayım kısaca. Ahmet Hocam benim ortaokuldan beden eğitimi öğretmenim aynı zamanda. Sağ olsun bize ve okulumuzdaki, mahallemizdeki birçok arkadaşımıza olumlu yönde birçok katkısı oldu. Sporla birlikte, özverisiyle birlikte birçok arkadaşımız futboldan veya çeşitli branşlarda spordan hayatını kazandı, geleceğini kazandı. Ben Muğla'dan beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum. 2018 yılında mezun oldum. Ahmet Hocam buradaki yaptığı çalışmaları uzun zamandır zaten görüp takip ediyordum yakından. Kader bizi geçen sene antrenörlük sektöründe tekrardan bir araya getirdi. Ahmet Hocamıza katkıları bize daha, yani vefa borcumuz çok fazla, kolay kolay ödenmez sağ olsun. Geçen sene Haziran ayında Sultanlarspor Kulübü ile kadın futboluna giriş yapmış bulundum ben.
Hocam maşallah girer girmez bir Türkiye Şampiyonası'nda boy gösterdiniz zaten. Biz size biraz da o atmosferi soralım. Hocam size de tabii ki birazdan geleceğiz ama bu da çok önemli geçen bir etkinlikti. Nasıl buldunuz hocam Türkiye Şampiyonası'nı ve takımınızı?
Server Gazi Borsa İstanbul Mesleki Anadolu Lisesi ile Türkiye şampiyonu olduk. Cuma günü final maçının sonucunda. Zorlu bir süreç oldu. Gençlerin heyecanı çok fazlaydı açıkçası. Orada kenar yönetimi olarak bize stres yönetimi çok fazla düştü. Genel itibariyle bizim kulübümüzden zaten 9 tane futbolcumuz okulda okuyor ve takımda. Oyuncular bildiğimiz oyunculardı. Zaten kulüp bazında da çalıştığımız, istediğimiz oyunu sahaya da yansıttık. Heyecanlı güzel bir atmosfer oldu. Çalıştık, emeğimizin karşılığını aldık.
Maşallah diyelim hocam. Umarım siz de Sultanlarspor'da Ahmet Hoca daha iyi yerlere gelirsiniz.
İnşallah.
Daha iyi yerlere gelirsiniz demişken aslında takımınızdaki bazı oyuncular daha iyi yere gelmek için şu anda milli takım havuzuna çağrıldı.
Şu anda bu etkili performansı gösteren oyuncular kimler ve bu süreçte nasıl çalışmalar sağladınız?
Evet, bizim 2008 doğumlu 6 tane oyuncumuz milli takım havuzuna davet aldı. Geçen sene içerisinde. Yine 2007 doğumlu Damla Kaya ve Muazzez Şaş 2007 U17 takımına davet aldı. Şu anda Şerife Naz Yenice Finlandiya'da U16 milli takımıyla beraber milli takımının gelişim turnuvasındalar. Belçika, İspanya ve Finlandiya'da maçlar yaptılar. Yarın da dönüş yapacaklar inşallah. Ve bu milli takımda çocukların bu şekilde geri dönüşlerini almamız, küçük yaştan yetiştirdiğimiz öğrencilerimizi orada görmek bizleri kesinlikle gururlandırıyor ve ailelerle birlikte, sporcularla birlikte ne kadar doğru yolda olduğumuzu da bize gösteriyor.
Yani aslına baktığımızda hani hem Denizli bazında Denizlispor şu anda pek iyi yerlere gitmiyor. Ne yazık ki kulüp olarak kötü bir dönemdeyiz. Lakin sporcu yetiştirme konusunda, özellikle kadın sporcu yetiştirme konusunda Sultanlar bir çığır açtı. Yani şu anda gösterilen başarı bir anda yükselmesi ve milli takım havuzuna gönderilen oyuncular bunların bir kesinlikle kanıtıdır. Özellikle Türkiye Şampiyonası'nda elde edilen başarı. Ama bir yandan da şu var hocam, siz maçları genelde farklı farklı skorlarınız ve takımınız lige göre çok daha genç yapıdaydı. Şu anda da hani bir playoff serüveni var. Siz zaten şampiyon olmanıza rağmen playofflarda nasıl olacak olaylar, nasıl dönecek biraz daha turnuva?
Öncelikle biz kuruluş olarak kuruluşumuzdan bahsedeyim ben size. 2020 Şubat'ta kulübümüzün antrenmanları başladı. Haziran'da dernek, Aralık'ta da Futbol Federasyonu tescilimiz gerçekleşti. Playoff sistemi de Kadınlar 3. Ligi'ne ilk defa girdik ve 8 maç 8 galibiyet aldık. Çok güzel oldu ama tabii ki bizim kulübümüz buraya biraz fazla geldi. Diğer kulüplerimiz içinde biraz zorlandılar. Sporcular belki psikolojik olarak etkilendi, işte gol fazla atınca falan. Yani biz de gol atalım derdi değiliz ama mecburen atmak da gerekiyor yani oyun gereği yani. Biz şu anda 20 tane grupta 20 tane birinci, 20 tane ikinci. Toplam 91 takım arasında ilk 40 takıma girdik. Tabii bu son 2-3 hafta içerisinde Kadınlar 3. Ligindeki birincilerle beraber bir girişimimiz oldu. Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Büyükeşi ile görüşmelerimiz oldu İstanbul'da. Bizim de kulüp antrenörümüz Kadir Negiş orada toplantıya katıldı. Biz dedik yani birincilere direkt alın. İkincilerden de playoff maçı sonucu 5 tanesini alın. 25 takım üst lige alın dedik. Bakalım federasyonumuz ne karar verecek? Hani Gaziantep ve Şanlıurfa'yı depremden dolayı alma niyetleri var. Bunu şu an hukuk kurulu inceliyor. Eğer hukuk kurulu olur verirse onları alacaklar. Vermezse artık başka bir yola girecekler. Bizler de işte olmazsa diyoruz hani bir playoff maçıyla 40 takım 20'ye düşürün ve 20 takım çıksın. Bu da olmazsa bilmiyoruz artık 14 mi yaparlar, 10 mu yaparlar ya da federasyon şunu diyebilir, ben hiç statüyü bozmayacağım, 5 demiştim, 5 takımı üst lige alacağım diyebilir. O anlamda bizim gözümüz şu an federasyonda. Bu haftada bir planlama olursa eğer Önümüzdeki haftalarda maçların oynanmasını bekliyoruz yani.
Şimdi Hocam şimdi şöyle bir durum var. Haklısınız aslında çünkü dediğimiz gibi Sultanlar aslında lige bir tık ağır geldi. Yani maç skorlarının farkı ortada ve bizim amacımız aslında burada kadın sporcu yetiştirmek bir yana dursun, insanların mutlu olabileceği, eğlenebileceği bir platform yaratmak. Yani skorlar böyle olurken de insanların sonrasında pek ben mutlu olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden sizin tavsiyeniz umarım değerlendirilir. Önemli tavsiyede bulunmuşsunuz. Bir yandan şuna gelmek istiyorum. Sizin kuruluşunuz evet çok aslında hızlı. Ya bir anda kurulup üst kademeye yükseldiniz. Bundan sonra kulüp olarak ve sizlerin bireysel hedefleriniz nelerdir acaba?
Evet, kulüp olarak biz ilk etapta hemen ikinci lige çıkmak istiyoruz. Daha sonra birinci lig, Süper Lig, Şampiyonlar Ligi, önümüzde ne kadar hedef varsa biz bütün hedeflere yürüyeceğiz. Yürümek istiyoruz. Milli takım olsun, her şey olsun. Bizim ekip çok güzel. Şimdi ben ekibi de anlatayım size. A takımımızda Ercan Kılıç ve Tunahan Bışkıcı hocalarımız. İkisi de benim öğrencim. İkisi de beden eğitimi öğretmenleri. İkisi de futbolcu. Ondan sonra kaleci antrenörümüz Mevlüt Sarıçam A takımımızda ve altyapılarda. Futbol okulunda Samet Yeşilyurt ve Sadık Anayurt hocalarımız var. Onlar çalışmaktalar yani. Bizler de, ben de her türlü destek, yani ne gerekiyorsa, nerede ne görev gerekiyorsa ben de oradayım zaten yani. Gerçekten Sultanlarspor olarak biz yani çok bunun zorluğunu yaşadık. 3 senedir biz gerçekten ciddi bir sıkıntı yaşadık, zorluk yaşadık. Ama şu an bundan sonra son özellikle 6 aydır, 8 aydır kendimizi ifade ettiğimizi, Denizli kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna Sultanlarspor'un geldiğini, gelmekte olduğunu, önünün açık olduğunu herkes görmüş oldu. Bu anlamda ben sizlerin de bu yayın yaparak, bizleri çağırarak buna vesile olmanızdan dolayı teşekkür ediyoruz yani.
Hocama teşekkür bizlere. Çünkü Denizli gençleri spora kazandıran ve başarıya yol açan aslında sizlersiniz. Bu öngörünüz olmuş. Bu yüzden yeniden size minnettarız. Ben size bir yandan şunu sormak istiyorum. Evet, Türkiye Şampiyonası'na gittiniz, güzel de başarı ettiniz ve ligdeki yeriniz belli. Lakin şu anda o kulvarlar haricinde hem gelecekte hem de şu anda farklı yaş grupları ve mücadele ettiğiniz kulvarlar hangileri?
Şimdi bizim birincisi A takımımız belli. Ondan sonra U17 takımımız Türkiye Şampiyonası olacak. Eğer federasyonumuz bir fikir değişikliği yapmazsa, geçen sene yapılmadı çünkü. Bu sene yapılmasını temenni ediyoruz, önemsiyoruz. Çok önemli. Bu kızlarımızın ligde oynayamayan, ilk defa sahaya çıkacak kızlar da var yani. O anlamda U17'de biz iddialıyız. Her alanda olduğu gibi. U15 var. Geçen sene 3 maç yaptık. İkisini kaybettik. Birini kazandık. Bu sene daha iyi çalıştık. Orada sonuç bekliyoruz. U13 takımımız geçen sene İzmir'e gitti. 6 defa maç yaptı. Konak Belediye, Bornova ve Selçuk Çamlık'la maçlar yaptık. Çift devreli. Orada güzel sonuçlar aldık. Güzel tecrübe kazandık. Aynı zamanda bu U13 ve U15'ler yerel şampiyona. Bunların Türkiye şampiyonası yok. Maç yapılıyor sadece. Denizli'deki maçlar gibi düşünelim yani.
Denizli'de 3 takım olursa bu maçlar oynanabiliyor. 3-4 takım civarında. Yoksa genelde biz Manisa, İzmir gibi diğer bölgelere gitmeyi tercih ediyoruz. Tabii biz dedik ki kadın futboluna hizmet ediyoruz burada. Bütün yaş gruplarında da hazırız. Hatta U11 takımımız maçları yok ama hazır. U9 takımımız hazır. Bizim şu anda minikler takımı dediğimiz 2018, 17, 16'lı öğrencilerimiz var. Yani 5 yaşından itibaren sporcularımız var. En büyük kızımız da 18 yaşında. Hatta A takımdaki yaş durumunu söyleyeyim. 3 tane 2005'li var. 3 tane 2006'lı. 3 tane 2008'li oynayabiliyor. Tamamı 2007'li.
Ya A takımımız aslında çok genç. Ya tüm kadromuz tabii genç ama mücadele ettiği kulvarda A takımımızın mücadele ettiği kulvarda genelde yaş ortalaması biraz daha yüksek. Ya İkinci lige çıktığında peki takımımızın en azından direnç ve dayanıklılık açısından nasıl olacağını düşünüyorsunuz?
Hocam nasıl? Transfer düşünüyor mu? Gerek var mı?
<clears throat> Şöyle, tabii ki gençliğin getirdiği artıların yanında bazı dezavantajlar da oluyor. Özellikle biz bunu yüksek yoğunluklu, yüksek tempolu maçlarda değil de stresi yüksek maçlarda zaman zaman gözlemleyebiliyoruz. Şu ana kadar öyle bir maça çıkmak nasip olmadı. Genellikle biz rahat oynadığımız için. İlerideki benim şu anki gördüğüm tek dezavantajımız stres yönetimi olur. Diğer türlü gençliğin getirdiği artılardan daha dinamik bir takım olmamız, daha atletik, daha istekli bir takım olmamızın çok fazla katkısı oluyor bize ve genç bir takım olduğumuz için de takım her gün üzerine koyarak gidiyor. Gençler çok istekli. Onlar bilgiye, eğitime açlar, onlar istiyorlar. <clears throat> Biz de elimizden geldiğince onları sadece futbol anlamında değil, her konuda da geliştirmeye çalışıyoruz. Seneye belki uygun görürsek takviyeler yapabiliriz. Yaş ortalamamızın genç olması münasebetiyle. Erkek futbolunda da bu vardır. Bazen takımda abiler vardır saha içinde.
Bir majör oyuncu gerekiyor bazen domine etmek için.
Evet, saha içinde o takımı yönetir, saha dışında sahip çıkar, abilik yapar, kaptanlık yapar. Belki o düşünceyle hareket edebiliriz ama hedeflerimiz doğrultusunda tabii ki ihtiyacımız olan bölgeye yeteneğine göre, oyun sistemimize uygun olan oyuncular olursa ihtiyaca göre dediğim gibi gerekli takviyeler yapabiliriz de.
Hocam çok sağ olun. Ben bir de şunu sormak istiyorum. Evet, Sultanlar'dan konuştuk. Peki Türkiye'de genel olarak kadın futbolunu nasıl değerlendirirsiniz? Sizce ne durumda ve nereye gelinmesi için neler yapılması gerekiyor?
Kadın futbolunda bir şeyler yapılıyor Türkiye'de ama nereye, yani hedef ne? Yani yoksa günümü kurtarıyoruz, onu da bilmiyoruz şu anda. Süper Lig var. Biraz gözler oraya çevrildi Süper Lig'e. İşte hatta bu cuma 2 Haziran'da İzmir'de finali var. Ankara Fomget'le Fenerbahçe arasında. Onu kazanan takım Şampiyonlar Ligi'ne gidecek. O var. Birinci lig var, ikinci lig var, üçüncü lig var. Şu anda en alt ligimiz üçüncü lig. Şu anda kadın futboluna baktığımız zaman yeteri kadar değeri görüyor mu? Görmüyor. Şimdi bir erkek futbolundaki, yani bilmiyorum, bir profesyonelle karşılaştırmak doğru olmaz. Çünkü bütün kadın ligleri amatör.
Profesyonel lig yok kadınlarda. Bir kere en azından Süper Lig'den başlayarak profesyonelleşmek lazım yani. Erkeklerdeki maddi olsun, imkan olsun, çalışma olsun, yani birçok şey çok üst düzeyde yani. Kadınlar onun belki de binde biri şu anda yani. Ve kadınlar bunun daha iyisini hak ediyor. UEFA'nın belki zorlamaları olmasa, Futbol Federasyonu'nda kişisel şeylerle böyle büyük takımların bu işe girmesi belki olmasa yine arka planda kalmaya devam edecek. Şimdi ara ara öne geliyor önemli konularda. Kadın futbolu bence yeterli seviyede değil. Bizler şunu söyleyeyim, mesela hocamla dahil daha yakından tanıyor bizi. Bu işi yapıyorsak işte öğretmen maaşıyla, işte kişisel fedakarlıklarla, ya biz çekilsek kimse bize niye çekildin, niye bıraktın demez. Yani bırak, yaparsan yap, yapmazsan yapma modunda yani.
Kesinlikle.
Ama seviyoruz bir öğrencimizi buradan alıp buraya çıkartmak. Onu bak şu an kız meslek lisesinde o kızlarımızın tamamı B milli olacaklar. 21 Temmuz'da Fas'a gidecekler. O çocukların belki hayatı değişecek. Belki öğretmen olacak, antrenör olacak, hakem olacak, başka bir şey olacak. Ama hiçbir şey olamazsa lider olacak. Gittiği her yerde, her sektörde lider olacaklar yani. O yüzden kadın futboluna federasyonun daha çok eğilmesi, kadın futbol departmanını kurması. İşte mesela U17 maçları Haziran geldi. Antrenman yapıyoruz ama maç daha ne zaman yapılacak bilmiyoruz. U15'ler ne zaman bilmiyoruz. Yani ligler Mart'ta başlarsa olacağı bu. Halbuki liglerin Eylül, Ekim, Ekim'de başlamış olsa Aralık'ta birazcık ara, Şubat'ta başlayıp Mart'ta bitir. Nisan'da playoff'lar, Nisan, Mayıs, U17, U15 bitti. Haziran'da bir şey kalmaz yani. O şu an biz yazın maç oynanacak mı, oynanmayacak mı, U17'ler ne olacak, playoff'lar ne olacak bekliyoruz yani.
Hocam o durum da aslında hiç kolay değil. Ya bir yandan şöyle bir şey var. Ben direkt şahsen Sultanların maçını izlemeye gittiğimde gözüme en çok çarpan oyunculardan biri, ikisi daha doğrusu Damla ile Muazzez'di. Çoğu dediğimiz gibi aslında bu tür oyuncular erkek oyunculara taş çıkarır vaziyette. Yani ama baktığımızda hem sponsor desteği yani sermaye desteği hem de gerekli algıyı ve ilgiyi görmüyorlar. Bunu sizce nasıl arttırabiliriz? Ne yapmamız gerekiyor bizim?
Evet.
Hani kime ne görev düşüyor? Basına olsun, diğerlerine olsun.
Ya öncelikle tabii bizler sizin gibi medya sayesinde kendimizi anlatmamız lazım. Başarılar gelmeye başlıyor. Bu kız meslek lisesinin başarısı sadece bizim başarımız değil. Denizdeki bütün futbol emekçilerin başarısıdır yani. Biz sahipleme falan durumunda değiliz yani bunu. Başarılar geldikçe, U17'de başarı geldikçe, o playoff'ları geçince birilerinin radarına gireceğiz diye bekliyoruz. Yani gireriz. Giremezsek de gücümüzün yettiği yere kadar yapacağız. Gücümüz yetmediği yerde bekleyeceğiz. Öyle gözüküyor yani. Denizli'nin hakikaten zengini çok fazla yani ekonomik durumu. Ama çok inceliyorlar, çok tartıyorlar. Böyle bilmiyorum zamanında hor mu kullanıldı bu fabrikatörler nasıl olduysa. Şu an bütün spor alanında, deniz spordan tutun da maalesef bir geriye gidiş var denizde. Ha şu da var, bu geriye gidiş bir gün bir yükselişe geçecektir. Yani birileri diyecek ki tamam Denizli'nin sporunu, her şeyini şey yapalım, İlerletelim. Maddi, manevi, altyapı ne varsa biz varız diyebilirler belki. Aslında bir yandan geri gitmesi yanlış anlaşılmasın ama kötü görünse de belki de bundan sonra gelecek iyi haberlerinde öncüsü olabilir yani. Bu böyle olmaz. Denizli'ye yakışmıyor yani bu hiçbir ligde. Yani basketbolumuz var şu anda. Onlar ne durumda bilmiyorum ama futbolda ve Kızılcahamam Spor şu an amatöre düştü. İşte Belediyespor kapandı. Denizlispor alt lige düşüyor. Daha sonu belli değil. Biz istiyoruz ki Denizlispor en iyi ligde olsun. Tüm takımlar üst liglerde olsun. Denizli'nin 10, 15, 20 tane profesyonel takımı olsun yani.
Kesinlikle. Ya aslında bu dönem bakıldığında artık evet dediğimiz gibi Denizlispor başta olmak üzere birkaç kulübümüz daha biraz daha dibi görmeye başladı. Lakin sağ olsun farkındaysanız altyapı için çalışılan bir bölümde bu yüzden arttırıldı ve kadınlar olan kısım. Yani bu çalışmalar devam ettiği sürece inşallah bizim Denizlilerimizin, sizlerin yolunuz açılır diyelim. Çünkü dediğiniz gibi biz çöküş oluyorsa biz zirvede olur.
Evet.
Ve bu zirveyi aslında bu yıl siz gördünüz.
Tunahan Hocam da Denizlispor'un altyapısını yıllarca oynadı. O da anlatsın. Altyapılar, altyapıcılık, <clears throat> futbolcu yönünü o da rahat anlatır.
Hocam mutlaka o zaman sizin de şu an çalıştığınız takım etkiniz bu açıdan olmuştur. Çünkü yaş grubu da sen ufak bir yaş grubu diyebiliriz takımımız için. Nasıl etkisini gördünüz siz orada ve ne yapılması gerekiyor?
Yani şöyle söyleyeyim öncelikle, <clears throat> kızların futbola tanışması çok geç yaşlarda oluyor. Erken yaşta başlamanın getirdiği birçok artıyı maalesef kızlarda yakalayamıyoruz ve çok uzun bir süreç gerekiyor bunun için. Çok büyük sabır gerekiyor, çok büyük emek gerekiyor. Erkekler, yani erkek çocukları sokaktan başlıyor futbol oynamaya ama kızlar bu konuda daha geri planda kaldığı için erkekler belki 7-8 yaşında futbol okullarına giderek futbolla tanışıyor, gerekli eğitimi almaya başlıyor. Ama kızlarımız işte bizi gördükçe, başarıları gördükçe, duyarak, sosyal medyayla, sizlerin vasıtasıyla kimisi 15-16 yaşında geliyor, 17 yaşında gelen futbola başlamak istiyorum diyen kız sporcularımız da oluyor. Bunun zorluklarını yaşıyoruz. Bunun için de ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Destek olmak için başarıyı beklememeleri gerektiğini düşünüyorum insanların. Başarı geldikten sonra insanlar biraz yavaş yavaş yönelmeye başlıyor. Ama bu başarıyı elde etmek için gerekli destek sağlansa bu başarı bizlere daha çabuk gelecek. Hepimiz kazanacağız. En büyük de geleceğimiz kazanacak. Genç kızlarımız kazanacak. Kızlarımızın hayata adapte konusunda sporun tartışılmaz çok büyük etkileri var muhakkak. Yani bu konuda dediğim gibi çok büyük sabır ve emek isteyen bir iş. Erkeklere nazaran. Çünkü fizyolojik olarak da dezavantajları oluyor kuvvet konusunda, çabukluk konusunda. Bunları aşmak için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Gerçekten zorlu bir iş. Yani bugün bu aldığımız sonuçlar kendiliğinden gelmedi bize. Çok uzun antrenman periyodu geçirdik. Çok fazla kafa yorduk bu işe. Gecemizi gündüzümüze kattık ki 7 gün çalıştığımız da oldu.
Dediğim gibi başarı için destek gerekiyor ama destek için başarı gerekmesin.
Evet, şimdi ben bu konuda araya gireceğim. Çok güzel bir yere değindi hocam.
Buyurun hocam, buyurun.
Şimdi bizim Türkiye'de biz şunu yapıyoruz. Yani önce bir başarı kazanmamız lazım ki millet bizi görsün. Biz ne yapıyoruz, ediyoruz, gece gündüz çalışıp bir başarı kazanıp bir şeyleri ispatlamaya çalışıyoruz. Ha biz de buradayız demeye çalışıyoruz. Ama Avrupa'da tam tersi. Avrupa diyor ki senin tesisin bu. Hocam bu. İşte malzemem bu. Saatlerim bu. Çalış, başarılı ol. Bizde önce başarılı ol, sonra ben sana tesis, sonra şeyler vereyim anlamında. Böyle ters bir şey var örneğin. Hatta Türkiye'de başarılı olduğu zaman sporcu ödüllendiriliyor mesela. Belki Avrupa'da sporcu, malzemeci herkes ödüllendiriliyor örneğin. Öyle o noktada bir eksikler var. Onun dışında şu da var. Biz buraya gelirken mesela Merkez Efendi Belediyesi'nin malzeme yardımları bizim için can suyu. Pamukkale Belediyesi malzeme yardımı yaptığı zaman can suyu oluyor. Gençlik Spor küçük de olsa nakdi yardım yaptı bu sene. İlk defa aldık biz. O da can suyu. Büyükşehir Belediye'nin nakdi yardımı oldu. Herkese yapılan yardımlar. Özel özel bir şey değil. O da can suyu oldu. O anlamda biz bunlarla ayakta kalıyoruz şu anda. Ufak tefek bir şeyler bulmaya çalışıyoruz. Ama gerçekten ben şunu istiyorum mesela. Denizli Sultanlarspor Kulübü'nün bir ana sponsoru olsa. Çok büyük bir maliyet değil. Yani çok kesinlikle yani örnek veriyorum. Direkt rakam söyleyebilirim yani.
Buyurun hocam.
150-200 bin lira bir maliyetle biz bir sezon sırtımız yere gelmez.
Ki zaten bir sezonda aslında sizin için başarılı bir sezon oluyor yani bu yılı gördük çünkü.
Evet. Yani bir kurumsal bir kamu kurumu, özel kurum, özel bir fabrika ismini verecek.
Kesinlikle.
Nokta nokta Sultanlarspor Kulübü olacak. Ve biz onun ismini 2 sene, 3 sene taşıyacağız. Bunu hak ettiğimizi düşünüyoruz biz. İnşallah da hani kendimizi ifade edebiliriz. Gerçekten Sultanlarspor şu an kaynayan bir kazan. Kesinlikle bu alacak başını gidecek. Çok güzel buradan ürünler, sporcular olacak. Süper Liglerde oyuncu olacak. Geçen sene 4 oyuncumuzu Kadınlar 1. Ligi'ne verdik. Ve orada 3 tanesi banko oynadı. Ve 13-15 tane maç yaptılar. Samsun'dan, Hatay'dan, Ünye'den İstanbul'a kadar çeşitli maçlar da yaptılar deplasmanlı. Sonra biz bunları Mart ayında geri aldık. Ve kendi ligimizde oynatmak istedik. Çünkü 1. Lig Ekim, Kasım'da başlıyorsa ikinci, üçüncü ligler Mart'ta falan başladı yani. Hiç olmazsa dedik çocuklar maç yapsınlar yani. O şekilde yani gerçekten güzel şeyler olacak. Güzel çalışmalar yapıyoruz. Ekibimiz çok güzel. İşin zorluğunu atlattık şu anda biz. Bundan sonra artık sıralama, organizasyon, Denizli'de bulduğumuz bütün maçlara gidiyoruz. Bütün turnuvalara gidiyoruz şu anda. Pamukkale Belediyesi'nin yaptığı olsun, ASKF'nin yaptığı, Merkez Efendi Belediyesi'nin yaptığı, nerede ne turnuva varsa şöyle yapıyoruz.
2008-9 kızlarımızla 10-11 erkeklerin karşısına çıkıyoruz. Ve orta sıralarda maçlar çıkartıyoruz. Yani belki grup birincisi olmuyoruz ama maksat ne kadar çok maç, o kadar bizim için tecrübe yani.
Tecrübe.
O yüzden kulüp olarak çok güzel günler, çok güzel yıllar bizi beklemekte.
İnşallah diyelim hocam. Aslında Tuna'nın hocamın da değindiği bir şey vardı az önce. Kadın ve erkeğin fiziki deformasyonları aslında eşit değil. Ve siz ona rağmen çok iyi bir şekilde ayakta durabiliyorsunuz. Erkekler yapılan maçlarda bile. Ki bu yılda kendi liginizde, kendi cinsiyetinize karşı yarıştığınız gruplarda çok iyi bir başarı gösterdiniz ve yeniden belirteceğim. Yaş çok genç daha sizin ekibinizde. Yani fokurdayan bir kazansınız tamamıyla sizin tabirinizde. Umarım gereken desteği bu yıl görürsünüz diyelim.
Her sene üstüne koyarız biz.
Hı hı.
Biz bundan kötü olmayız. Her sene daha iyi, daha iyi, daha iyi. Artık durdurulamaz. Yani bu takım, genç takım, dinamik takım bu yaşta bunu yapıyorsa 16-17 yaşında, 20-24 yaşında neler yapacağını artık düşünmek lazım yani.
Kesinlikle. Ya şu anda bu maddi desteği sahip olmadan bunları çıkartıyorsunuz. Kendi bütçenizle, kendi çıkardığınız maliyetle ve dediğim gibi çok iyi bir yere gelebilirsiniz. İnşallah da gelirsiniz hocam. Biz sizin medya olarak destekçiniz oluruz her takdirde. Son sözlerinizi alıp programı isterseniz yavaş yavaş kapatalım.
Şimdi şöyle, ben Denizli'de hani şöyle diye kızlar futbol mu oynar falan algısı vardı. Bence bu çok fazla yaşanmıyor son zamanda. Son 5 yıldır kızlar da futbol oynuyormuş, erkekler de. Hatta az önce yolda kaleden sporcu aradı, babası aradı. Kaleden. Çivril'den gelen kızlarımız var. Acıpayam'dan gelen kızlarımız var bizim buraya. Şimdi kızlar futbol mu oynar algısı bizde çok fazla olmuyor işin gerçeği. İstisnalar oluyor bazen. Özel durumlar var. Onun dışında hani belki de bir İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da bizim antrenör arkadaşlar, kulüpler daha da zorlanıyorlar. Yani göndermek istemiyor, zor evine gidiyor, yalvarıyor, getir gönder sporcu diyor. Böyle yapanlar var. Denizli bu konuda çok iyi. Biz kolay kolay sorun yaşamıyoruz yani. Ve velilerimizden isteğimiz lütfen böyle yetenekli, cevval, süratli, çabuk, ele avuca sığmayan spor kızları varsa Denizli Sultanlarspor Kulübü'ne bunu yönlendirsinler. 5 yaşından, hatta veli diyor ki 7 yaşında kızım var, o grubunuz var mı? Ne demek? 5 yaşında da var bizde. En küçük 2018, 17, 16, 15'lerin olduğu özel bir grubumuz var. Özellikle 2 kişi bile kalsa ben orayı kapatmıyorum. Şu an 14 kişi var o grupta. Çalışmalarını yapıyorlar. Sporu yönlendirsinler, futbolu yönlendirsinler, rahat olsunlar, gelsinler. Bizim antrenman boyunca çayımız vardır. Yani ücretsiz gider, çayını içer, muhabbetini eder. Hatta bazı veliler hani iple çekiyor. Hafta sonu gelsin de eş dost orada bir sohbet edelim, çay içelim, antrenman izleyeyim diye. Çok güzel bir ortam vardır. A takımımız keza öyle zaten. Onlar çok büyük bu işten mutluluk duyuyorlar. Gelişim gösteriyorlar. Hedefleri var. Örneğin antrenmanları çok iyi. Örneğin. Benim diyeceklerim yani kızları yönlendirsinler. Denizli Sultanlarspor'u Instagram sayfasını, Facebook sayfasını, YouTube sayfalarını takip etsinler.
Siz hocam buyurun.
<clears throat> Ahmet Hocam çok önemli konulara zaten değindi. Benim de son olarak sözlerim Ahmet Hocam yine destekler nitelikte olacak. Kızlarımızı onu yapamaz, bunu yapamaz, herhangi bir iş olabilir, herhangi bir spor olabilir. Bu şekilde artık varsa da ön yargıları bir nebze de olsa bizler kırmış olduk bu vesileyle. Gençleri spora yönlendirelim. Bizler bu şartlar altında, bu imkansızlıklar içinde tüm özveriyle, tüm benliğimizle bunları yapabildiysek, gerekli destek sağlandığı takdirde daha neler yapabileceğimizi artık hayal bile edemiyoruz. Geleceğe hizmet, gençliğe hizmet etmeye çalışıyoruz. İnşallah da elimizden geldiğinden daha fazlasını çabalayarak bu yolda devam edeceğiz.
Hocam çok teşekkür ederim. Öncelikle beni kırmayıp buraya geldiğiniz için. Kaç haftadır aslında Ahmet Hoca'nın peşindeydim. Yani çünkü gösterdiği başarı herkesin gözündeydi kadınlarla, kadın futbolunda ve gençlerle, genç bir kadrosuyla yarışıyordu. Sağ olsun beni kırmadınız, bugün geldiniz. Çok sağ olun yeniden. Umarım başarınız devam eder. Çünkü kadın futboluna, özellikle genç kadın futboluna gösterdiğiniz emek ve başarı asla ve asla yanılsanamaz. Hocam o zaman bugünlük bu kadar diyelim. Yeşil Sahaların heyecanlı ekranınıza taşıdığımız programımız Basın Tribünü bu bölümden bu kadar. Bizi izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın.